Emeklilerin ve memurların nefeslerini tutarak bekledikleri iki bin yirmi iki zamlarının müjdesi Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'dan geldi. iki bin yirmi iki yılında memur ve memur emeklilerine ilk altı ay için yüzde beş zammı yüzde yedi buçuk olarak güncellendi. Memurların aldıkları zam oranı böylece yüzde otuz buçuğa çıkarak vatandaşın cebini bir nebze olsun rahatlattı. Bilindiği üzere toplu sözleşmelerde enflasyon farkının oluşması durumunda bu fark maaşa zam olarak ekleniyor. Kanun gereği maaşlarda enflasyon farkı düzenlemesi zaten bekleniyordu. Enflasyon rakamlarının geçtiğimiz günlerde açıklanmasından sonra milyonlarca vatandaşı etkileyen maaş zamları da gün yüzüne çıkmış oldu. Maaş zamlarının ardından merak edilen konu ise farkın maaşlara ne zaman yansıyacağı. Zamlı maaşları on beş Ocak'ta alacak olan devlet memurları, sözleşmeliler, geçici personeller ve memur emeklileri. Bu gruba mensup vatandaşlar enflasyon farkını on beş Ocak'tan itibaren alabilecek. S S K emeklileri için ise durum daha farklı. S S K emeklilerin maaşlarındaki artış on yedi yirmi altı Ocak tarihlerinde yansıyacak. Bağkur emeklisi vatandaşlar ise maaş zammı yansımasını yirmi beş yirmi sekiz Ocak tarihleri arasında görebilecek.